Ya Allah aşkına döndü ya. Ben sana demiyor muyum sahurda sucuk yapma diye? Akşama kadar vaha görüyorum kasabanın ortasında.
E, dolapta vardı, ecik pişirdim Muammer. Ne var bunda?
Ecik olur mu canım? Koskoca bir dananın budu var. Bir de beş tane tavuğun yumurta mesaisi var.
Yeme Muammer, yeme. Zorla ağzına tıkan mı var? Tövbe tövbe.
Olmaz ki. Kokusunu aldım bir kere. Şimdi yemişsem iftara kadar aklımdan çıkmıyor sucuk.
Ne halin varsa gör Muammer. Ben çayı getiriyorum.
Alo.
Alo! Muammer ne ettin? Hepsini bitirmişsin.
Sivrihisar sucuğu bu. Sen böyle pişirip koyarsan önüme yerim tabii.
Yes.